Nurettin Taşkın Tapu Akademi kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamda apartman ve site yönetimi serimizi devam ettireceğiz. Yani apartman ve site yönetimi ile ilgili sorunları anlatıp ele aldığımız videoların devamı olan bir video yapacağız. Bu videonun konusu yönetici tarafından hazırlanması zorunlu olan işletme projesi, yönetim veya yöneticinin sorumluluğu, yöneticinin hakları, yöneticinin denetlenmesi, yöneticinin hesap verebilirliği konusunu ayrı ayrı alt başlıklar halinde ele alıp incelemek istiyorum. İlk önce işletme projesi nedir? Bu işletme projesini kimler hazırlamak zorundadır sorusunun yanıtını vererek anlatmaya başlayalım. Kat Mülkiyeti Kanunu'nun 37. maddesinde açık hüküm var. Kat Malikleri Kurulu işletme projesi hazırlamamışsa, Kat Malikleri Kurulu kararıyla yönetici olarak seçilen yöneticilerin zaman geçirmeksizin en kısa sürede işletme projesi hazırlaması zorunludur diye bir hüküm var. Bu da şu, yani günümüzde birçok apartman ve site yöneticilerine baktığımızda işletme projesi hazırlamak gibi bir sorumluluğu yerine getirenlerin sayısı oldukça azdır. O halde biz yasanın gerekli gördüğü işletme projesi nasıl hazırlanır, neleri içerir ona bir göz atalım. İşletme projesinin temel ölçüsü şu: yönetici bir yıllık süre içerisinde ortak giderlerin, genel giderlerin, gelir ve giderlerin bir tahmini hesabını yapar bu proje içerisinde. Bu hesapla birlikte bir yıllık süre içerisinde kat maliklerinin ödemesi gereken oranı tespit eder, miktarı tespit eder. Ayrıca bu miktarın dışında o apartman veya sitenin bakım, onarım, genel giderleri konusunda avans toplanması, avans biriktirilmesi gerekiyorsa kat maliklerinden ne kadar alınacağı konusunda tahmini bir tespit yapar. Bu kriterleri, ölçüleri içeren bir işletme projesi hazırlandıktan sonra yönetim ya da yönetici bu işletme projesini bütün kat maliklerine imzalatmak zorundadır. Kat maliklerinin içerisinde imzalatamadıklarına da taahhütlü olarak gönderip onların kabulünü, onayını almak zorundadır.
İşletme projesi yönetici tarafından hazırlandı. Bu mutlaka kabul edilmesi, uygulanması gereken bir şey midir? Kat maliklerinin buna itirazı olabilir. Yani daire sahiplerinin itirazı olabilir. İtiraz edenlerin itirazlarını yönetici alır. Genel kurul en kısa sürede toplanarak bu itirazları görüşür. Ya itirazları yerinde bulur, ona göre işletme projesinde değişiklik yaptırır ya da itirazları haksız bulur, işletme projesini onaylayarak uygulamaya koyar. Yönetim veya yöneticinin sorumluluğu. Yönetici kat maliklerine karşı vekil gibi sorumludur. Yani bir insan vekaleten nasıl vekil tayin edilirse, ona yetki verilirse, o yetkileri kullanma hakkına sahipse yönetici de aynı şekilde vekil gibi yetkilidir. Kat malikleri kurulu kararlarına karşı açılan davalar kat malikleri adına yöneticiye açılır. Bunun için yönetici o binada, ana yapıda veya sitede kat malikleri kurulu adına muhatap olacağı yargı, cezai işlemler konusunda ilk hedeflenecek, ilk göz önüne alınacak insan, kişi demektir. Şimdi yöneticinin hesap verme zorunluluğu var. Bu da yine Kat Mülkiyeti Kanunu'nun 39. maddesinde belirtilmiş. Eğer yönetim planında kat malikleri kurulunun toplanma süresi belirtilmemişse bir yıllık süre içerisinde ilk yılın ilk ayında mutlaka yönetici kat malikleri kurulunu toplantıya çağırır, toplantı yapar ve bu süre içerisinde yapmış olduğu harcamaları, gelir ve giderlerini hesabını verir. Yani yönetici veya yönetim kurulu kat malikleri kurulunda, bütün kat malikleri huzurunda harcamalarının, gelirlerinin tek tek kalem kalem hesabını vererek kendini ya ibra ettirir ya da yaptığı harcamalarda usulsüz, yasalara aykırı, başka amaçlarla yapılmış harcamaları varsa, kanıtlanamayan harcamalar varsa o konuda yönetici, yönetim kurulu üyelerini yargıya kadar taşıyabilecek süreç başlayabilir. O halde yönetime seçilmiş olmak her şeyi dilediği gibi yapabilme hakkına sahip olmak anlamına gelmez. Yasaların ve yasal koşulların kendisine dayatmış olduğu kurallara bağlı olarak çalışma zorunluluğu var. Ve bu sorumluluk her dönem, her koşulda devam eder.
Bir şeyi burada örnek olarak vermek istiyorum. Diyelim ki kat malikleri genel kurulu toplandı, yöneticiler ibra edildi, harcamaları, gelir giderleri onaylandı, doğrudur, haklısın denildi. Bu süreçten sonra yöneticilerle ilgili herhangi bir iddiada bulunarak dava açılır mı, açılmaz mı? Bu konuda dava açılabilir. Açılmış onlarca dava var, sonuçlanmış davalar da var. İbra edilmiş olsa bile kat maliklerinden herhangi birisi yapılan harcamaların usulsüz olduğu konusunda bir kanaata veya belgeye sahipse gider ilgili mahkemede dava açar. İbra edilmiş olmak bile yöneticiyi o usulsüz harcamadan kurtaramaz, onun sorumluluğundan kurtaramaz. Peki yöneticinin haklarıyla ilgili neler var? Yöneticinin de kuşkusuz kat maliklerine karşı sorumlulukları var ama hakları da var. Yani yönetici diyelim ki bir yıllık süre içerisinde noterden sürekli ihtarname göndermesine rağmen kat maliklerinden bir veya birkaçından ödemeleri alamıyorsa o zaman o ana yapıyı ya da o siteyi yönetemediğini ileri sürerek yönetime seçilmiş olmasından dolayı imzalamış olduğu kararı, sözleşmeyi iptal eder tek taraflı, yöneticilikten istifa eder. Ayrıca o süre içerisinde varsa hak kaybı konusunda kat maliklerinden bu kayıplarının tanzimi içinde dava da açabilir, talepte de bulunabilir. Yöneticinin denetlenmesi konusu Kat Mülkiyeti Kanunu'nun 41. maddesinde bu belirtilmiş. Kat malikleri kurulunda ya bir kişilik bir denetim unsuru oluşturulur. Yani denetici seçilir, işlerinden birisi denetimci olarak seçilir ya da en fazla 3 kişi olmak üzere denetim kurulu oluşturulur seçimle. Bu kişi veya kişilere yönetimi, yöneticiyi görev yaptığı süre içerisinde sürekli denetleme, belli periyotlarla denetleme yetkisi verir. Bunlar genel olarak uygulamada 3 ayda bir yapılan denetlemeler. Eğer ihtiyaç duyuluyorsa sık sık denetleme yapılabilir. Harcamalar konusunda kaygı varsa kat maliklerinin kurul toplantısına gitmeden kat maliklerinin yarısının talebiyle yapılan harcama gelir gider tablolarını incelemek için yöneticiden talepte bulunabilir. Bu denetim görevinde olan insan veya insanlar kurul belli sürelerde yapılan harcamaları, gelirleri inceler.
Daha sonra özellikle yılın sonunda, yeni yılın ilk ayında bu konuda bir rapor hazırlar. Bu raporu yönetim defterine, noter tarafından tasdik edilmiş olan deftere mutlaka işler. Orada uygunsuz bulduğu, yapılmamasını düşündüğü, yanlış olduğunu düşündüğü konuları tek tek tespit eder. Kat Malikleri Genel Kurulu'na taşır. Kat Malikleri Kurulu'nda bu sorun görüşülerek yöneticinin o konudaki davranışlarının karşılığı olan karar ve uygulamaların başlatılmasının yolunu açar. Bu konuda çok ayrıntıya girmeden aktarmak istediğim şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.